Kitap almamız gerekiyor demiyor da böyle video çekeceğim şöyle böyle diyor. Senin canın kitap almak istiyor bence.
Evet, böyle bir şerefsizlik yaptım, doğrudur. Ya Amazon bizi mahvetti. Amazon'un kölesi olduk biliyorsun değil mi?
Ya
Bu kutu boş. Bu kutu da boş. E bu da boş. <laughs> Kitap alışveriş videosu yalan çıktı şu anda.
yalan.
O çok dalga geçtim galiba, Reading Swap'tayım. Bu keşfim yaklaşık bir ay önce gerçekleşti. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrar bir kutu açılımı, kargo açılımı, kitap açılımı videosuyla karşınızdayım. Ee, daha önce bir videoda da konuşmuştuk. YouTube'da en çok izlenen video, yani kitap kanalları içinde en çok tercih edilen videolar e, alışveriş videoları, kitap açma videoları olduğu için bizim de baktık izlenmelerimiz düşmüş, hemen bir tane <laughs> bu kadar da dürüst olmasaydım keşke.
Ya bırak bana kitap almamız gerekiyor demiyor da böyle video çekeceğim şöyle böyle diyor. Senin canın kitap almak istiyor bence.
Yani öteki türlü kitap almama izin yok biliyorsun. O yüzden ben de en kısa zamanda bir diyorum ki kitap alışverişi videosu çekelim. O yüzden benim kitap almam lazım diyerekten Okan Bey'i bir kandırma durumumuz olmuş olabilir. Gerçekleştirdik böyle bir şey. Evet, böyle bir şerefsizlik yaptım. Doğrudur. Kabul ediyorum. Ama <laughs> Amazon çok kötü ya.
Ekstrede görüşeceğiz.
Ya Amazon bizi mahvetti. Amazon'un kölesi olduk biliyorsun değil mi?
Ya
Ay bir de şey yani kartı kayıtlıyorsun, onay kodu bile istemiyor abi.
yani şey e, alışverişi tamamla ve şimdi alın farkını öğrenmen lazım.
Evet. Aynen, ben alışverişi tamamla... Onu nasıl oluyor bilmiyorum. Mesela almak istemiyorum aslında. Sepetime gitmek istiyorum. Bakıyorum alı almış oluyorum. Bunu anlayamıyorum tam ben.
Tabii tabii sonra aa tüh aldım iptal edeyim değil ama.
<laughs> Aa. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ya kötü bir şey almıyoruz sonuçta. Kitap alıyoruz. Her neyse biz kitabımızı, e, kargolarımızı açmaya yavaştan başlayalım. E, şöyle birkaç tanesini açtım. Bundan bir önceki videomu izleyenler varsa yazarlara zor sorular. Orada bir Amazon kargosu gelmişti biliyorsunuz, üç dört tane ve içinden bir tane e, kitap lazımdı bize. O yüzden onu bulana kadar e, ne yazık ki birkaç kutuyu açmak zorunda kaldım. O nedenle bunların ağzı açık ama bunları mesela e, hiç ellemedim ve e, o açıp baktım içinde yok. Direkt aynısını geri koydum. E, bu nedenle kutularımızın şunların ağızları açık. Kusura bakmayın. Şimdi buna tekrar bantlamak falan uğraşamazdım. O yüzden dedim böyle devam edelim. Yavaştan başlıyorum. Bu alışverişi neden yaptım? Bu alışverişi yapma nedenlerimden bir, bir tanesi, birkaç tane almak istediğim kitap vardı. Kitap kulübüyle okunacak bir kitap vardı. Bir tane yaz okuma listemizi açıkladık. O kadar videosunu çektik ama listede e, almadığım kitaplar vardı. O nedenle dedim onları ara... Bu kutu boş.
Amazon boş yollamış.
Bu e, kutunun içindeki kitap alınmış. Bu kutu da boş. İnsanları mı kandırıyoruz? Ne yapıyorsun? <laughs> Abi bu da boş çıkarsa artık. E bu da boş. <laughs> Ya arkadaşlar. <laughs>
Yalan çıktı. Bütün kitap alışverişi yalan çıktı.
Kitap alışveriş videosu yalan çıktı şu anda. Abi niye boş mu? Ay bunlar dolu. Tamam. Tamam o zaman başlıyoruz. Bu zaten açılmamış.
Sen muhtemelen bundakileri alıp bir tane onu doldurdun.
Evet, evet, evet. Bunları şöyle, bunlar hiç açılmamış. Ee, bunu açmışım ama ellememişim. Ee, başlıyorum. Oo çok iyi. Şimdi o abi çok, bunları çok uzun süredir istiyordum ya.
Ben bu kitaplar için bir anket açmak istiyorum. Bu kitaplar benim mi olmalı? Yani Okan Bey'in mi ya da Okan'ın, kendimi Okan Bey dedirttim bu arada gerçekten. <laughs> Okan'ın mı olmalı, Saime'nin mi olmalı diye bir anket istiyorum ben.
<laughs> Galaksinin Otostopçu Rehberi. dört kitap. Bir kitap büyük ihtimal diğer kutuların içindedir diye tahmin ediyorum. Uzun süredir okumak istediğim, almak istediğim bir kitaptı. Ve Okan Bey'in dediği gibi ben buraya bir anket bırakmaya çalışacağım. Normalde anket bırakılıyor buraya. Yapabilirsem ona buraya anket bırakacağım. Bırakamazsam da aşağı yorum olarak yorumlara bırakırsanız sizce bu kitap benim kütüphanemde mi olmalı yoksa Okan Bey'in e, bilim e, kitaplarının bulunduğu yerde mi durmalı? Biz bunun e, kargaşasını çok yaşıyoruz. Bence bu kitaplar benim olmalı. Okan diyor ki hayır bu kitaplar benim olmalı. Benim e, bilim kütüphanemde olmalı diyor. E, bunun cevabını sizin yorumlarınıza gerçekten güvenerekten karar vereceğim. Bırakabilirsem anket bırakıyorum. Bırakamazsam yorumları mutlaka e, bırakın. Kim, kimin kütüphanesinde duracak? Galaksinin Otostopçu Rehberi ilk alışveriş yaptığım kitaplar oldu. Zaten bu alışverişin temel kaynağı da budur. Galaksinin Otostopçu Rehberini almak için yaptık. Şu birinci kitap. Sırasını hiç bilmiyorum. Evrenin Sonundaki Restoran. Bir diğer kitap. Ee, Elveda ne bu? Elveda ve bütün o balıklar için teşekkürler. İlginç bir isim. Elveda değil mi? O doğru mu okuyorum diye bakıyorum. Hayat, Evren ve Her Şey. Bir diğer kitapta bu. Bir tane daha olacak. Bakalım hangi kutumuzun içinden çıkacak. Şimdi şöyle gelelim. Oh be, kutu açacağız sonunda. Ne oldu?
E, kitap sıra numarası e, sırtında var kitabın.
Aa evet, bir, iki, üç, dört. Güzel. Düşmüşler. Ben gibi mal çoktur büyük ihtimal.
Bir de bir tartışma var bu kitapla ilgili. beş kitap mı altı kitap mı galiba?
Evet. beş kitap orijinali. Sonradan yazılmış bir kitap var ve yazarı da farklı ilginç bir şekilde. Biz bunu alırken çok düşündük nasıl alacağız, nasıl alacağız. Dedim neyse biz orijinal beş tanesini alalım. Bir okuyalım. Duruma göre diğer o iki, birkaç tane daha kitap var. Diğer o duruma göre o iki kitabı da alalım diye konuştuk. Ee, şimdi vallahi bu aralar bu arada hiç kitap okumuyorum. Ee, ay Temmuz'da mıyız biz şu an? Temmuz on dördündeyiz ve ben daha hiç kitap okumadım. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Hiç okuma isteğim yok. Çok sıcak. Vallahi gerçekten nefes alınacak sıcaklıkta değil. Bu nedenle böyle bir o çok dalga geçtim galiba, Reading Slump'tayım. Slump mıydı? Slump mıydı?
Yok, okuma yalpalamasıydı.
Neydi? Okuma yalpalamasına girmiş olabilirim bu aralar. Ee, bu belki bunlarla bir açabilirim bunu. Ama onu açmadan önce bir kere zaten kitap kulübünün kitapları geldi. Dört tane kitap kulübünün kitabı var. Onları okumam lazım.
Saime Hanım, bu kanala dört kitap borçlusun. on dört gün kitap okumadın.
Acı gerçekler.
Ve tek Amazon yine standardı. Yani beşini birlikte de yollayabilirlerdi. Ben beşini birlikte sipariş verdim ama ayrı yollamışlar. Çoğunlukla zararsız. Serinin beşinci kitabı. Şu şekildeymiş yani. Şöyle bakacak olursak. Ee, birinci kitap Galaksinin Otostopçu Rehberi. İkinci kitap Evrenin Sonundaki Restoran. Ee, üçüncü kitabımız Hayat, Evren ve Her Şey. Dördüncü kitabımız Elveda ve Bütün O Balıklar için Teşekkürler. Acaba bu çeviriden dolayı mı isimler böyle yoksa çoğunlukla zararsız? Normalde de orijinalde de böyle anlamsız isimler mi varmış?
Yani şimdi bize anlamsız geliyor ama o dünyanın içerisine düştüğümüzde muhtemelen bize vay be bu da anlamlı dedirteceğine inanıyorum ben.
Evet. Umarım ya, ben çok merak ediyorum. Gerçekten okumayı e, çok merak ettiğim kitapların başında geliyor kendisi.
Biliyorum, bir Douglas Adams'ı da böyle araştırıp bakmak lazım aslında. Gerçekten bayağı böyle cesur kitap isimleri, cesur fikirler var.
Evet evet. Evet. Yani ufuk açıcı fikirler. Allah Allah. Niye ben bugün açamıyorum kutuları ya?
Saime Hanım kargo açılışında paslanmış.
<laughs> Aynen aynen. Şey baya bu aslında bu dev böyle kitap alışverişi falan değil yani. Olabildiğince e, minimal ve ihtiyaç doğrultusunda yapılmış bir alışveriş diye kendimi ve sizleri kandırma çabası içindeyim. Aa. Ya var ya bak. Şöyle bir şey oldu. Bu keşfim yaklaşık bir ay önce gerçekleşti ve bir aydır e, kesintisiz olarak kendisine büyük bir aşk besliyorum. E, her videosunu izliyoruz. E, Okan'la deli gibi sardık. Hadi Okan beni de geçti artık. Okan Flu T V'ye de sardı. Kimden bahsettiğimi herkes biliyor şu anda. Emrah Safa Gürkan'dan. E, kendisinin kitapları da var tabii ki. Özellikle şunu en son çıkan kitabı galiba da biz tabii geç keşfettiğimiz için iki bin on dokuz <laughs> yılındaki videoları izliyoruz. Bunu herkes bilir kitabı. Özellikle okumak istediğim bir kitap. E, o yüzden bu ya bu alışverişimde Emrah Safa Gürkan'a da yer vermek istedim. Böyle E S G fanıyız bu aralar. Şu iki kitabını aldım. Ee, ilk fırsatta önümüzdeki ay okuma listemde olacak. Çok merak ediyorum. İlk bunu okuyacağım. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Sonra da bu Sultan'ın Casusları kitabını da okumayı planlıyorum. Bir tane daha var. Sultan'ın Korsanları kitabı. Ee, onu almadım. Almış da olabilirim. Bilmiyorum. Bir kutu alışı bakacağız ona. Ee, bu iki kitap şu anda aşırı merak ediyorum ya. Çok mutlu oldum. Emrah Safa Gür... Ya E S G fanıyım ya bu aralar. Bütün videolarına sardım. Herkese de zorla izletiyorum ve sonra herkes benden daha bağımlı oluyor. O yüzden biraz da sinirliyim açıkçası. Şu an herkes benden önde. Ben daha kaçıncı videosundayım? yirmi ikiye falan geçtim. Bakalım. Ee, bir sonraki kutumuzda ne var acaba?
Ya bu niye böyle ben açamıyorum bugün? Normalde tek de açarım. Hayır bir sen kendini kesme dedin ya. Kendimi kes, kesme korkusuyla hiçbir şey yapamıyorum.
Kendini kestiğin anda yetişkin içerikli işaretlerim bu videoyu.
<laughs> Evet. Bu da ihtiyaçla ilgili bir kitaptı. Oğuz Atay Korkuyu Beklerken bütün eserleri dördüncü kitap. Bu ayki kitap kulübü kitabımız e, bu. E, hiç böyle çok zorlanacağım gibi duruyor. Çünkü bir şey söyleyeceğim ya. Ben Oğuz Atay'ı okumak istemiyordum. Çünkü e, Marcel Proust serüvenimiz var ya, böyle Oğuz Atay'a kendimi çok veremeyeceğimi düşünüyordum. Sonra dedim ki yani arkadaşlar çok isteyince tamam dedim, hadi o serüvene de girelim. Girdik bir şekilde. E, çok pahalı kitapları. Oğuz Atay ya şu yirmi iki lira mı neydi ve çok ince bir kitap yani. Bilmiyorum, bana Oğuz Atay'ın kitapları çok pahalı geliyor. Telif hakkından mı ne bilmiyorum. Tutunamayanlar falan şu an kırk elli lira ya. Aşırı pahalı. Bilmiyorum. İndirim kovalamaya çalışacağım. Bunu şu anda acil olduğu için aldım. Diğer Oğuz Atay kitaplarının hepsini alacağım. Ama böyle bir indirim yakalarsam orada kıstırmayı düşünüyorum. Şu an sadece Korkuyu Beklerken aldım. Ee, bu ayki kitap kulübü kitaplarımızdan biri. Kendisi Oğuz Atay'a Korkuyu Beklerken'le başladık. Ee, bir de şunu görünce hiç kaçırmak istemedim. Biliyorsunuz ben bu Alfa yayını, Alfa Yayınları'nın felsefe serisini çok seviyorum. Bundan önce bir kitabı dağını okumuştum. Kitabın adını hatırlamadım. Ne felsefe? Yine bu seri, dur şuradan bakayım bir. E, felsefeye giriş, ha, felsefenin kısa tarihini okumuştum. Çok beğenmiştim. E, bu seri şurada şöyle gözüküyor. Böyle e, devam ediyor işte felsefeye giriş, klasiklerle felsefe, A'dan Z'ye düşünmek diye. Bu da felsefe okuma rehberi diye bir kitaptı. Orada görünce bunu da listeme ekledim. E, bu Alfa Yayınları'nın felsefe kısmını hepsini almak istiyorum. Böyle yavaş yavaş okudukça almak istiyorum. Birden de abanmak istemiyorum. Sonra kutumda çok bekliyor. E, bu nedenle de bunu görünce hiç kaçırmadım. Bir de indirimdeydi bu. O yüzden hemen listeye ekledim. Bir sonraki kutumuzdan acaba ne çıkacak?
Şu an bayağı benim bilmediğim kitaplara doğru gidiyoruz böyle. Bunları alırken ben neredeydim acaba diye düşünüyorum.
Bunlar aynen alırken sen yoktun.
Tabii olsam muhtemelen bunun yarısını alırdım.
Sen bir tek şeyde şunlarda vardın işte. Sen bunları alacağım zannediyordun. Ben sonra bunları da ekledim.
Aa, vay be. Tabii şey, e, finansal açıdan da destek çıktığım taraf kadar bilgim var herhalde.
<laughs> Olabilir. Yani şimdi bugün var ya ben deli oldum ya.
E, bantların galiba şeyleri e, iplikli, yok yok iplikli bir yapısı var, o yüzden açamıyorsun.
Sıcak. Evet. Evet, hem öyle bir de hem sıcakta iyice yumuşamışlar bence. Aa evet, bunu da hatırladım. Yine felsefeyle ilgili bir kitap. Bu arada niye bunları bir tek tek yollamışlar bilmiyorum da. Felsefe yüz bir bu Say, Say yayınları. Say diyesim geliyor hep de. Say yayınlarının biliyorsunuz bu şey var. yüz bir serisi var.
Ee, bir de bir yayın evinin daha yüz bir serisi var. Bilmem neye giriş, işte felsefeye giriş, tarihe giriş diye. Onun ikisinde de böyle bana çok soru geliyor. Pahalı oldukları için kıyaslama sorusu. Ben de böyle yavaş yavaş onları temin edip böyle birbirleriyle. Şimdi bunun felsefe yüz birini aldım. Aa, o hangi yayın eviydi ya? O yayın evinin de felsefesini alınca kıyaslayaraktan böyle en azından, e, ücret babında, fiyat performans babında, e, içindeki anlatımlar, konu bütünlüğü hepsini böyle birbiriyle kıyaslayıp, e, hangisinin daha iyi olduğuna tabii ki biz karar veremeyiz ama en azından fiyat performans olarak bir şeyler ortaya çıkarmak babında yavaş yavaş, e, bunların, e, hem Say, Say yayıncılığın hem de, e, diğer yayın evinin, şu an aklıma gelmedi ama buraya ben bırakırım. O yayın evini böyle birbirleriyle aynı şeylerini kıyaslayaraktan bir video içeriği çekmek istiyorum. O yüzden Felsefe yüz bir ile, e, bunu aldım. Bir de böyle felsefedeki o e, bilgisizliğimi biliyorsunuz zaten. Onu böyle gel-, geliştirmek için, e, ufak ufak böyle ayda bir... Aa bak buralar renkli ve kuşakada basımlar var. Güzel duruyor. Umarım güzeldir. Umarım dili hafiftir, anlamayan. yüz bir dediğim başlangıç seviyesi oluyor. Hiç bilmeyen birine de hitap edebiliyor mu? Gerçekten o yüz birin hakkını veriyor mu? Bunu çok merak ediyorum. Gerçekten bütün homojenliğimle, e, eleştireceğim. Diğerinkini de aldım mı ikisini birlikte böyle kıyaslayaraktan okumaya fırsatım olacak. Ama işte çok yaz ya. Çok yaz. Bitti bu arada. Çok az kitap alışverişi yapmışız ha. Bak yine şükret ha. Bayağı az kitap almışım. Çok, bir, çok sıcak olunca... Çok sıcak olunca mı bilmiyorum, yoksa bu, e, süreçten mi alakalı, bu ay çok kitap okuyamıyorum. Geçen ay performansımı çok beğenmiştim. Gerçekten çok güzel kitaplar okumuştum. Çok kitap okumuştum. Bu ay hiç okuyamıyorum. E, umarım ay böyle tamamlanmaz diyorum. Yani en azından kitap kulübünün kitaplarını okumayı hevesle bekliyorum. Ya şu Emrah Safa Gürkan'ın kitaplarını o kadar çok merak ediyorum ki. Bir de önümüzdeki ay Ahmet Ümit'i okuma planımız da var yani. O da var. Ee, bakalım nasıl bir süreç olacak, nasıl bir hafta bizi bekliyor. Güzel bir, e, ay olur umarım. Bu arada YouTube'a da çok fazla video çekmediğimin ben de farkındayım. Ama hem sıcaklar olması, hem kafenin işlemesi, hem kafede tek çalışmam buna birazcık engel oluyor. E, bundan sonraki süreçte düzenli video çekmeye çalışacağım diyorum. Söz vermek istemiyorum ama olabildiğince düzenli video çekmeye çalışacağım. Ee, en azından güzel içerikler kanalda tekrar bulundurmasını istiyorum. Bir, son-, bir önceki videomu izlemediyseniz ona mutlaka lütfen yer verirseniz çok sevinirim. Çünkü bu yazarlara so-, zor soruları seri halinde yapmak istiyorum. Yeni yazarları, yeni kitabı çıkmış yazarlara özellikle yer verip, e, onlara, e, zor sorular sormak istiyorum. Bu yazarlık serüveni, yayıncılık serüveniyle ilgili zor sorular sormak istiyorum. O konuda beni desteklerseniz, o videomu da izlerseniz, o videomun altına yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. E, bu alışverişimizde de böyle küçük bir alışveriş olmuş biraz. Aslında Instagram'da sordum biraz daha biriktireyim mi diye, yoksa çekeyim mi diye. Herkes çek çek demiş. Ben dedim neyse bu kadar almışken çekelim. Olmadı. Yine birikince yine çekeriz. Bir de artık beklemek istemiyorum. Kutular bayağıdır bekliyor orada.
Bu alışverişimiz de artık bu kadardı. Ben daha ne söyleyeyim bilemedim. Heh.
Şimdi Emrah Sefa Gürkan kitaplarına nasıl başlanacak?
Üç kitabı var zaten.
Yani bir sırayla mı başlanacak sence yoksa? Çünkü şey için düşünüyorum. Yani bence bir kitap kulübüyle de okunulabilir diye düşünüyorum.
Ya karıştırma şimdi, insanların aklına bir şeyler sokma. <laughs> Kitap.
Şimdiden manipüle edeyim ki oylamaya çıktığında kitap kulübünde seçilsin.
Aynen. Vallahi çok güzel olabilir. Emrah Sefa Gürkan da umarım kitap kulübümüze konuk olur.
Yani şimdi kendisinin de Harari ile ilgili fikirlerini de biliyoruz. Tamam, kötü ya da iyi bir şey demiyor ama e, yani siz kitap kulübü olarak Harari'yi okudunuz ettiniz.
Aynen.
Belki Emrah Sefa Gürkan'ın da kitaplarını bu şekilde inceleyip okuyup tartışabilirsiniz diye düşündüm.
Ya inşallah öyle bir fırsatımız olur. Ya çok isterim kendisini bizzat böyle e, Zoom üzerinden yapıyoruz kitap kulüplerimizi. Gelip böyle e, konuğumuz olsa sorularımızı direkt ona sorsak, kitapla ilgili düşüncelerimizi onunla paylaşsak mükemmel olur. Ama ulaşabilir miyiz orasını bilemem.
Hayır, ulaşırız da Emrah Sefa Gürkan'ın hızına ulaşabilir miyiz? Onu bilemeyiz aslında.
Ama aslında bana da çok şey diyorlar, çok hızlı konuşuyorsun, şey yapıyorsun falan diye. Belki biz beraber anlaşabiliriz diye <laughs> düşünüyorum. Yani bu videomda birazcık yavaş konuşmuş olabilirim ama genel olarak hani bana da çok hızlısın, hızlı konuşuyorsun diyorlar ya. Ama yine Emrah Sefa Gürkan kadar hızlı konuşmuyorum.
Yani benim en sevdiğim şey oldu. Flu T V deneyimini biraz paylaşmış olacağım ama hani konu dışı çıkıyorum. Ee, farklı bir serisinde, hatırlamıyorum şu an. Olmaz öyle saçma bilim gibi bir şeydi galiba. Arkadaşlar hocamız yavaş konuşmuyor diyor. Siz E S G'ye alıştığınız için E S G hızlı konuşuyor diye bir yorum gö- görmüştüm.
Aynen aynen. Bir buçuk iki x'ler zaten E S G yüzünden çıkmış diyorlar. <laughs> Artık kimse, herkes yavaş konuşuyormuş gibi geliyor diye. Neyse biz artık şey yapalım. Videomuzu burada kapatalım. Ee, bu videomuzu buraya kadar izleyen herkes aşağıya gözlük emojisi bırakırsa çok mutlu oluruz. Ee, şöyle şurada da vardı. Biliyorsunuz her videomuzun sonunda videomuzun sonuna kadar izleyen herkesten aşağı bir emoji bırakmasını rica ediyoruz. Bu videomuzun buraya kadar izleyen herkes aşağı gözlük emojisi bırakırsa mutlaka yorumlara geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Ee, ve son olarak söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Yok. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Ben yok demedim ki.
<laughs> Yok.
<laughs> Otostopçunun galaksi rehberi benim, baştan söylüyorum.
Valla çok zor.
Oylamanın sonucunda görüşürüz.
Oylamaya yüzde yüz uyacağım. Ama insanların beni mağdur etmeyeceğini biliyorum.
Ben de güveniyorum izleyicilerin beni mağdur edeceğine.
Bakalım senin fan senin fan kitlen mi benim fan kitlem mi? Hadi çarpıştırıyoruz. Hadi bakalım. Hadi.
Ben Ali Bektaş'a güveniyorum burada. <laughs>
<laughs> Hayırlısı. Next.
Daha beş dakikam var, ben çekerim.
Ben gidiyorum.